Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün evde otur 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 can sıkıntısına. Bugün ayın yirmi sekizi, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi. Can sıkıntısına böyle dere kenarına geldim. elli altmış kilometre yol geldim evimden. Dere kenarına geldim. Şöyle bir iki sahtem vardı. Bu kaç aydan beri merak ediyordum aksiyonlarını. Onları deneyeyim dedim. Zaten şu anda bu bölgede, yani Batı Karadeniz bölgesinde sahte çalışmaz arkadaşlar. Yani mevsimden dolayı. Yani bir şöyle bir bir aya yakın zamanı var. Artı balık havyarda. O yüzden balık tutma amaçlı değil, can sıkıntısı amaçlı geldim. Geldim, gördüm ki, bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Gördünüz değil mi ağı? Nereye de çekmiş? Tam karşıya. Çapraz elli metre falan bir ağ çekmiş. Şimdi şuradan geçelim. Atlayalım şuradan. Şuradan atlayalım. Bakın ben daha evvel gördüm. Arabadan kameramı aldım. Kameramı aldım. Size de göstermek amaçlı çekiyorum. Yazıklar olsun ya. Şu derede fazla değil, bundan beş yıl önce. Arkadaşlar inanır mısınız? Yani öyle kasnalar, öyle bıyıklılar, sırazlar, o kadar çok balık popülasyonu vardı ki inanamazsınız. Ve böyle buranın namını duyan karakter yoksunu, şeref yoksunu insanlar. Yazıklar olsun. Ulan ne yapacaksınız? Alın elinize oltayı. Çok şey etmek istiyorsanız bir iki tane balık tutun. Böyle gördünüz arkadaşlar, yüz metre, iki yüz metre aşağıda. Al. Bir ağ. Al. Bir ağ da burada. Ta karşıya. Karşıya kadar çekmiş. Şimdi jandarmayı arayacağız. yüz elli altıyı arayacağız.
Yazıklar olsun ya. Şu hale bak. Şu doğa harikası yerler bunlar. Ne kadar güzel. İnsan şey yapıyor. Alo. Merhabalar. Ben bir ihbarda bulunacaktım. Kaçak avcılıkla alakalı, kaçak balıkçılıkla alakalı. Yalnız şöyle söyleyeyim. Bu bölge e, Karabük değil de Eskipazar bölgesi. E, Eskipazar jandarması bu bölgeyi bilir. Yine de ben sizin işinize karışmayayım ama. Evet. Hamamlı köyünün altı, yani Eskipazar'a bağlı. Evet. Tamam, bekliyorum. Bekliyorum. He, kapatın. He, siz arayacaksınız değil mi? Eskipazar Karakolu. Tamam, bekliyorum. Tamam. Arkadaşlar, şimdi santral çıktı. Karabük Santral jandarma. Eskipazar Karakolu sizi arayacak dedi. Ee, onlara durumu izah edeceğim. Tabii şahıslar yok. Ben bu videoyu çekmeden e, ortalama bir buçuk iki saate yakın burada bekledim. Bu alanda gitmiş gibi yaptım, başka bir yerde bekledim falan ama muhtemelen buralı tahmin edersem beni de görüyor, iyi takip ediyor bir yerlerden. Ortaya çıkmıyor veya attı gitti köylü. İşte kimsenin günahını da almak istemiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Alo. Komutanım merhaba. Ee, ben e, Hamamlı köyünün altındaki dereyi biliyor musunuz? Evet, orada e, yüz yüz elli metre aralıklarla iki tane germe ağı atılmış e, derenin içinde germe ağı. E, yok ki e, kimse yok başında. E, ben aşağı yukarı iki saate yakındır buralardayım ama e, ne gelen var ne giden var. Hayır, ben ellemedim. Öylece suda duruyor, evet. Evet. Tamam. E, ben bekleyecek miyim size? Tamam. İsterseniz bana e, bu numaraya bir konuma, konumda atabilirim yani. Hani eğer uzun sürecekse işiniz, e, ben bu numaraya bir konum atabilirim. Celal Cebeci. Celal Cebeci. Evet.
Tamam, tamam bekliyorum o zaman ben sizi. Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür. Arkadaşlar, eh, bu yakınlarda bir yerdelermiş. Yalnız yarım saat, bir saate yakın bir işleri varmış. Eh, beklememi rica ettiler. Eh, sözlü olarak tarif edeceğim. Çünkü buralar dere boyu çok birbirine benzeyen yerler. Derenin iki yolu var. Bir derenin diğer karşısından, bir bu karşısından. Derenin bu taraftan diğer tarafına geçmeniz için en az bir beş kilometreden fazla yol gitmeniz lazım. Yani şu derenin karşısına geçe, geçirmen, geçmeniz için buradan böyle çıkacaksınız. Yola çıkacaksınız. Yoldan dolanacaksınız böyle. Ta köyleri dolanacaksınız diğer karşı tarafa. Ee, bu derenin karşı istikametine geçmeniz için en az bir, yani vardır yedi sekiz kilometre vardır yani. Kesinlikle vardır yedi sekiz kilometre. Muhtemelen onlarla karşılıklı şey edeceğiz. Beklememi söylediler. Bakalım bekleyeceğim. Ee, müsaade ederlerse onlar geldiğinde de çekim yapacağım. Çekip yakarız dedi. Beklerseniz dedi. Beraber dedi. Çekeriz. Yakarız dedi. Neyse şimdilik kapatıyorum. Müsaade ederlerse onlar gelince de açacağım. Arkadaşlar saat yedi oldu. Akşam yedi oldu. kırk beş dakika kaldı iftara. Ee, jandarmayı aradım. Saatlerdir bekliyorum. Gelmediler. Ee, jandarma dedim böyle böyle e, gelmediniz siz. Ben dedim hala bu e, ağların önünde oturuyorum dedim. Ama iftar vakti geldi. Benim daha altmış kilometre yol gideceğim dedim. Ee, bana dedikleri e, şu an ifade alıyorum dedi. E, siz gidin, ben orayı bulabilirsem dedi. E, halledeceğim dedi. Ben de konum attım dedim. Size dedim konum attım. E, beni aradığınız numaradan dedim. Konum attım. E, o konumdan doğru bulabilirseniz bulursunuz. Bulamazsanız beni arayın, ben size dedim tarif edeceğim dedim. Nereden gitmeniz gerektiğini dedim. Bana yarın e, görüşebilir miyiz gibi sorular sordu. İşte yarın şey edebilir miyiz? E, tabii ağlar yarına kalmayacağı kesin. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, hikaye oldu. Ben de tövbeliyim. E, bu ağı çekip yakmama konusunda yani tövbeliyim. Daha evvel bir saldırıya uğradım ben. E, on, o günden sonra Pek benden tarafa da olan olmadı. Kalabalıklardı. Adam akıllı güzeldi, bir de dayağımızı yedik. Ondan sonra dedim ki tövbe bir daha karışmam. Ama e, tabii duramıyorum yine de. Bakalım. Yani adam ağı toplayacak. Mis gibi şimdik. Ee, şey diyecek. Buralarda bir yerdeler onlar. Ben iyi biliyorum. Buralarda bir yerdeler. Neyse. Bu işte böyle. Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.